Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi yine konuşmalarını yapmak üzere önceki dönem Devlet Bakanımız Sayın Önay Alpago'yu kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Odamızın değerli temsilcilerine ve buraya katılan tüm konuklara ben de önce hayranlık duygularımı ifade etmek istiyorum. Resim yapamadım ama resim yapanlara, sanatın herhangi bir dalıyla uğraşanlara her zaman büyük bir saygı duydum, çok da imrenmiştim. Ama böyle bir sergiyi gerçekten ilk defa duydum. Öncelikle bunu düşünmüş olmak ve sonra hayata geçirmiş olmak müthiş bir başarı. Gerçekten hepinizi, emeği geçenleri, düşünsel katkı sağlayanları ve o emeği hayata geçirenleri gönülden kutluyorum. Değerli konuklar, bir kısmını gezebilme şansım oldu. Kusura bakmayın, ben bugün altı saat ders anlattım. Sesim biraz çatladı. Ama altı saat boyunca Atatürk'ü anlattığım için yine de birazı buraya kaldı. Yaşadığım her gün, okuduğum her gün, anlattığım her gün Atatürk'e olan saygım ve sevdam benimle beraber yıllar içinde büyüyor ama o yaşlanmıyor. Her zaman taze, her zaman diri, her zaman canlı Atatürk. Bugün ekonomi devrimini anlatmıştım Atatürk'ün on beş yıllık siyasi hayatında tek bir bacası tüten fabrikası olmayan topraklarda kağıttan şişe cama, kunduradan çimentoya, kiremitten uçak fabrikasına, demir çelik fabrikasına kadar yaptıklarının bir ekonomik mucize olduğunu anlatmıştım. Ve yalnız bunları <clears throat> kimseden borç almadan kendi öz kaynaklarıyla yapabilen, bir su rica etsem mümkün olur mu acaba? <clears throat> Dünyadaki tek devlet adamı olduğunu söylemiştim. Atatürk'ün büyüklüğü sadece ekonomik devrimleri, hukuk devrimi, eğitim devrimi, kültür devrimi değil. Bugün tanık olduğumuz gibi bir sanat devrimi de yaratmıştır Atatürk. Sanatçı alnında ışığı ilk hissedendir demiştir. Galiba bu sergide alnında ışığı ilk hissedenler üç yaşla on bir yaş arasındaki küçük sanatçılar oldular.
Resimlerinde barış var, aile var, Türkiye Büyük Millet Meclisi var, Cumhuriyet var, Atatürk var. Etkilenmemek mümkün değil. Ee, her güzel günü toplumunun bir kesimine armağan etmiştir Atatürk. yirmi üç Nisan'ı çocuklara, on dokuz Mayıs'ı gençliğe, otuz Ağustos'u silahlı kuvvetlere ama Cumhuriyeti hepimize emanet etmiştir. Herhangi birimiz gibi yaşamıştır. Kibirsiz, gösterişsiz, ağzını bozmadan, halkını küçümsemeden, aksine yaşatarak ve yücelterek bizlerle yaşamıştır. Gün olmuştur, vals yapmıştır, gün olmuştur, zeybek oynamıştır, gün olmuştur, Toska'yı dinlemiştir, gün olmuştur, Safiye Ayla'yı. Dünyada operaya söz yazan tek cumhurbaşkanıdır. Özsoy Operası'nın bazı bölümlerini Atatürk yazmıştır. Yani sanatı yalnızca teşvik etmekle kalmamış, sanatın içinde yer almıştır. Sakarya Savaşı devam ederken Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ni açmıştır. Böyle bir insanın çocukları ve torunları olmak büyük şeref, büyük mutluluk. Biraz evvel gösterdiğimiz filmin sonunda bir kalp işareti ve bahar mesajı vardı. Sevgili dostlar, bahar pazar günü geliyor. Yola çıktı, çiçeklerini aldı, renklerini aldı. Bahar umut demektir, bahar aşk demektir, bahar sevda demektir, bahar yenilik demektir. Ve biz hep beraber şunu söyleyeceğiz pazartesi günü. Söyle bana mavi gözlü komutanım, söyle bana rahat mısın yerinde? Eminim ki şimdi sarı sarı, mavi mavi çiçekler açıyordur Ankara'nın beyaz mermerlerinde. on beş Mayıs'ta demokrasinin, insan haklarının, adalet eksikliğinin giderildiği, insanca yaşamanın, insan onuruna yakışır yaşamanın, çocuklarımızın daha güzel bir Türkiye'de büyümelerinin özlemi ve inancı içinde hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum ve kutluyorum.